Cevizli kıyır midye baklava. Midye baklava için malzemeler. Hamuru için 1 adet yumurta, 1 yemek kaşığı sirke, 1 çimdik tuz, birkaç damla limon suyu, yarım paket kabartma tozu, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 çay bardağı süt, 1 çay bardağı nişasta, yeterince un. Şerbeti için 3,5 su bardağı şeker, 3 su bardağı su. Yağlamak için 5 yemek kaşığı tereyağı, 1 çay bardağı sıvı yağ. Açmak için buğday nişastası ve aralar için iri kıyılmış ceviz. Önce şerbeti kaynatalım, soğumaya bırakalım. Şekerin iyice erimesini sağlayalım. Kaynadıktan sonra en az 20 dakika kısık ateşte kaynatalım. Birkaç damla limon suyu ilave etmeyi de unutmayalım. Ağdalı bir şerbet baklavalarda yakışır. Hamur malzemelerini karıştıralım. Yoğurduktan sonra dinlenmeye bırakalım. Yumuşak kıvamlı bir hamur elde edelim ve hamurumuzu ceviz büyüklüğünde 10 eşit parçaya ayıralım. Beze sayıları değişebilir, hiç önemli değil. Benim hamurumdan cevizden biraz büyük parçalar halinde 13 adet beze çıktı. Hamurumuzun üzerini örtelim, dinlenmeye bırakalım. Bir 10 dakika dinlenmesi yeterli olacaktır. Tüm bezelerimizi tatlı tabağı büyüklüğünde açalım, bol nişastaya bulayalım ve üst üste dizelim. Tüm bezelerimizi tatlı tabağı büyüklüğünde bol nişastalayarak üst üste koymuştuk. Şimdi kenarlardan biraz bastırıp açabildiğimiz kadar ince açalım. Yeterince büyük açtıktan sonra rulo yapalım. Hazırlamış olduğumuz rulomuzu keselim. Şu görüntüyü elde etmeye çalışalım. Yuvarlaklarımızın üzerine biraz bastırıp oklava yardımıyla açalım ya da merdane yardımıyla ve ortasına cevizli harcımızı ekleyip kapatalım. Tüm hamura midye şeklini verelim ve tepsiye dizelim. Tereyağımızı eritelim, üzerine sıvı yağ ekleyelim, ılısın.
Tereyağın tüm katlara girmesini sağlayalım. Kıtır olsun. Tüm baklavalarımızın üzerine tereyağı sıvı yağ karışımını gezdirdikten sonra önceden ısıttığımız 180 derecelik fırında pişmeye gönderelim. Midye baklavamız pişti, kıyır kıyır bir hal aldı. Piştikten sonra katlar da daha bir belirginleşti. Çıtır çıtır bir yapısı var. Biraz ılıdıktan sonra soğuk şerbetiyle buluşturalım. Kıyır bir baklava elde etmek istiyorsanız şerbet soğuk, tatlı da ılık olmalı. Bir saatte çekecektir. Şerbetiyle buluşturabiliriz. Şerbetin daha çabuk çekmesini istiyorsanız ters yüz edebilirsiniz. Şerbetini çektikten sonra servis edebiliriz. Üzerini süslemeye pek de gerek kalmıyor çünkü tüm katlar kendini zaten gösteriyor. Afiyet şifa olsun. Cevizli, kıyır, midye baklava. Yapması kolay, yemesi lezzetli. Çay saatine, kahve yanına, misafire, atıştırmalığa, ikramlığa. Afiyet olsun. Aynı hamur malzemesiyle midye börek de yapabilirsiniz. Kıymalı, patatesli, patlıcanlı ve benzeri. İç dokunun çıtırtısını duyurmak isterim.